Eylül 1938'de ilk kez komaya girdi.
Bir yere gidersen
10 Kasım 1938'de bayraklar yarıya indirildi.
Bu havada gidilmez, güneşli günde gidilmez. Aslında hiç gidilmez.
Asla şüphem yoktur ki,
Havada gidilmez,
Türklüğün unutulmuş büyük medenî vasfı ve büyük medenî kabiliyeti
günüme kadar,
bundan sonraki inkişafı ile âtinin yüksek medeniyet ufkunda yeni bir güneş gibi doğacaktır.
aşk
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Aşk mezara kadar.